Herkese selam. Bugün Mondial M H Drift serisi, yani Drift yüz yirmi beş, yüz elli ve minörde bulunan L E D stop farı neden çalışmaz, neden bazı L E D'ler yanmaz? Ee, bunun sorunundan bahsedeceğim. Neden olur ve tamirini göstereceğim. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle açtığınızda bahsettiğim sorun, mesela benim şu anda stop farımda bir sıkıntı var. Alttaki diğer iki sıra yanmıyor. Sadece üst sıra yanıyor. Burada direkt L E D patladı olarak e, düşünmeyin ya da yenisini almaya kalkmayın. Daha önce de başıma geldi. İçindeki kablolar e, motosiklet tek silindir olduğu için zaten bir titreşim yapıyor. O titreşimden kaynaklı e, kablolar çok dandik. Zaten birazdan videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Gerçekten çok dandik ve kendiliğinden lehim atıyor. Bu yüzden ışıklar yanmıyor. E bazen de L E D patlayabilir. Onu bilemem ama şu anki arızamız kablo kopukluğu. Eğer sizin de başınıza geldiyse e, stop farı nasıl sökeceksiniz ve bu işlemler nasıl oluyor videoda hepsini göstereceğim. Öncelikle seleyi açacağız. Daha önce hiç drift, yani drift olmayan yeni sahip olmuş kişi e, seleyi açmayı da bilmiyor olabilir. Normal. Artı selisine bastırıp anahtarı sağa çevireceksiniz. Açacaksınız. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Şimdi eğer ki hiç stop farı çalışmıyorsa bu kabloyu söküp buradan ölçü aletiyle ölçmeniz lazım. Elektrik geliyor mu kontağı açıp. Eğer ki e, bu konu tecrübeniz yoksa ya da ölçü aletiniz yoksa yani bir ustaya götürmekte fayda var. Ama hani tamir edilebilecek bir durum şu anda bu. Onu söylemek istiyorum. Buradaki silikon parçaları e, ben kendim yaptım. Bu daha öncesinde motorun plakalının altına e, çakar takmıştık. Buradan bağlantıları sağlamaya çalıştık. Bu daha yeni söktüğümüz için e, daralan izole bulamadık. Elektrik bandı bulamadık. Böyle yaptık. Tabii sizin motorunuzda böyle olmayacak. Böyle de bırakmayın zaten. Ben bunu e, toplama esnasında bunu düzelteceğim. Zaten videoda göreceksiniz. Eğer ki az önce gösterdiğim gibi bazı ledleri de olsa yanıyorsa eğer elektrik aksamında bir sıkıntı yoktur. Direkt arızayı burada arayın. Eğer ki hiçbir şekilde çalışmıyorsa soketin giriş yerine bakın. Taktığınızda mesela sağa sola oynuyor mu? Şöyle yapalım. Sağa sola oynuyor mu? Yani yukarı aşağı oynadığınızda e, ışık gelip gidiyor mu? Bunlara bakın. Yani temassızlık olabilir. Çünkü çok kaliteli malzemeden zaten yapılmıyorlar. E, baktığınız hani ışık geliyor. Hani en başından beri az önce gösterdiğim gibi ışık geliyorsa hiç elektrik tesisatında bir sorun var diye düşünmeyin. Ee, direkt stop farına yönelin. Bunu sökmeniz gerekiyor işlem yapmak için. Stop farını sökmek için sağ ve sol e, kuyruk grenajını sökmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle arkadan da gösterirsem.
Yapısı gereği stop farını burada tutuyor. Çıkartması çok zor oluyor. Çıkartsanız bile takması imkansız. Takarken kırabilirsiniz. O yüzden güvenli bir şekilde e, grenajları sökerseniz daha sağlıklı olur. Grenajları sökmek için sekiz anahtar burası için gerekiyor. Ondan sonra on iki anahtar da şu dört tane vida için lazım. Bir tane de yıldız tornavida e, işinizi görecektir bu esnada. Hızlı bir şekilde sökelim. Şimdi ben buraları hızlandıracağım. E, yalnız burada bir uyarımı yapayım. Vidalar şöyle de yakından gösterirsen. Burada contaları var öbür tarafta da. Ve şurada da contaları var. Şurada contası var. Bunlar e, eğer ki sökme esnasında düşer, kaybolursa, contasız bir şekilde takarsanız çok fazla sallantı yapıyor. Şu şekilde parça oynamaya başlıyor. Ne kadar sıkarsanız sıkın conta olmadığı zaman. O yüzden buna dikkat edin. Şimdi burada grenajları tutan vidalar aynı zamanda arka bagaj aparatını da, buradaki demiri de tutuyor. Şimdi bütün vidaları söktük. Bu parçaları ben bir kenara alayım. Vidaları söktükten sonrasında burada iki tane yıldız vidamız kalıyor. Bu arada şunları da söyleyelim. Bakın az önce contayı kaybetmeyin demiştim ya. Ben bir tane contasını kaybettim ve şu anda mesela ufaktan bir sallantı yapıyor. Üzerindeki o siyah aparat durduğu zaman. Mesela bu taraf, yani sağ taraftaki mesela yapmıyor, soldaki yapıyor. Yani conta çok önemli. Lütfen kaybetmeyin. Ben kaybettim. Şimdi yenisini alacağız zaten tekrar toplama aşamasında. Bunları da kaybetmeyecek bir şekilde bir yere koyalım. En son iki tane yıldız vidası kalıyor. Sonra grenajlar tamamıyla e, serbest kalacak.
En son bu yıldızı çıkarttıktan sonra çok rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Can I trust what I'm given?
Sol grenajımızı da aldık. Soketimizi çıkarttık ve artık sadece onu tutan, şöyle gösterirsem, iki tane somun vida kalıyor. Bir tanesi düşmüş. Daha doğrusu ben takmamıştım çünkü zaten yıldız tornavidalar tutuyordu. Ben sıkmamıştım. Burada conta olduğu için şu şuraya gösterirsem. Burada conta olduğu için sıktıkça sıkılıyor. Hani böyle artık tamam daha fazla sıkılmaz demiyor. Contayı sıkıştırmaya başlıyor. Gene sıkılıyor. Aldanmayın. Zaten sıkmamıştım ben daha öncesinde de söktüğüm için. Tekrar iki tane somunu çıkartıyorsunuz. Bu şekilde aldığımızda direkt elimize geliyor. Zaten az önce videonun başında gösterdim. bir, iki ve üç sıra halinde çalışıyor ledler. üç sıralı led sistemi var. Aşağısında plaka aydınlatması var. Şu anda benimkisinin sadece üst sırası yanıyor. Diğer alttaki iki sıra yanmıyor. Ee, bunun sebebi daha öncesinde başıma geldi. Bunun sebebi içerisinde bir kablo var ya da birkaç kablo. Bunlar titreşimden dolayı dediğim gibi e, lehimi atıyor, kopuyor. Çok kaliteli bir kablo kullanmamışlar. Yani bir hafta içerisinde iki kere bile söktüğüm oldu bunu. Şimdi masamıza geçelim ve masada sökmeye başlayalım. Evet, şimdi masamıza geldik. Stop farımızın arkasında bulunan iki tane yıldız vidayı sökeceğiz. Evet, iki tane vidamızı söktükten sonrasında şurada bir, iki, üç ve dört tane tırnaklı yer var. Buralar e, fabrikasyon silikonlu geliyor ama ben daha öncesinde söktüğüm için taktıktan sonra tekrar silikon sıktım. Bunu ufak bir fas kalemiyle ya da tırnağınız uzunsa tırnağınızla çıkartabilirsiniz şu şekilde. Bunları böyle tek tek çıkartacağız. Niye tekrardan kendim silikon yaptım derseniz hani e, su gelebilir diye dedim ben sıkayım. Bir de ufaktan parçada boşluk yapıyor. Yani elimle hissediyorum da.
Evet, ufak bir sıkıntıdan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, fas kalemiyle tırnakları kanıttırarak açtık. Şu şekilde çok rahat bir şekilde artık elimize gelecek. Kırmızı kapla bir işimiz yok. Onu kenara alıyorum. Benim sorunum neydi? Üst sıra çalışıyor. Orta ve alt, alt sıra çalışmıyordu. Şimdi bütün kabloları bunun burada bulunuyor. Şöyle bir bakalım. Mesela bir kablo kopukluğu var mı? Evet. Burada mesela bir kablo kopmuş. Lehim atmış. Şöyle de netlerse. Bir saniye. Umarım gözüküyordur. Ufak bir lehim atmış. Zaten kabloları görüyorsunuz. Gerçekten çok ince, dandik bir kablo. Yani şu kablo gibi değil. Bu biraz daha kalın. Yani soket kısmındaki kablolar daha kalın. Ama içeride kullanılan kablolar gerçekten çok ince. Durduk yere lehim atıyor. Bakın daha önce attığım lehimler zaten burada gözüküyor. Bunlar da daha önce kopmuştu. Şimdi ben bu videodan sonrasında daha kalın bir kabloyla bunları zaten değiştireceğim. Ama onunla vakit kaybetmek istemiyorum. Daha doğrusu video uzamasın diye. Bunu kaynak, bunu lehimleyeceğim. Sonra çalışıp çalışmadığına bakacağız. Çalışmıyorsa başka bir yere bakacağız. Ama bakıyorum şu anda hani başka bir yerde kopukluk yok gibi. Şimdi burayı lehimliyorum. Eğer ki lehim yapmasını biliyorsanız zaten burayı izlemenize gerek yok. Bilmiyorsanız da ustaya gitmekte fayda var. Yani videoda görerek lehim yapmak çok sağlıklı değildir. Yani videoda görüp öğrenerek. O yüzden ben burayı atlıyorum. Lehim yaptıktan sonrasında tekrardan videoyu başlatacağım. Evet, şu anda lehimi yaptık. Şu kabloyu lehimledik. Ee, burada ben eski bir on iki voltluk şarj adaptörümle test ettim. Çalışıyor. Eğer sizin hani şarj adaptörünüz yoksa test edebileceğiniz, direkt hani motoru bağlayarak da test edebilirsiniz. Ben burada direkt hani garaja in çık yapmak istemediğim için direkt on iki voltta on iki volt adaptörle ölçtüm. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi takıp bir de motor üzerinde deneyelim bakalım. Evet, şu anda stop farımızın montajını yaptık ve üç sıra led şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Umarım yararlı bir video olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorumlarda belirtin. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.